Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video ile karşınızdayım. Bugün yine bir video çekeceğim. Galiba dün video çekmeyi unuttum. Ve çektim bilmiyorum. Ama bugün yine bir video çekeceğim. Şu alalım şu şeyleri. İsmi neyse artık. Puan neyse. Arkadaşlar ben Draco'yu açtım. Ondan sonra Berry'i alacağım şimdi. Ama arkadaşlar gidip Draco'nun Berry'i değiştirseydim Draco'nun bütün kredileri Berry'e gidecekti ve ben açacaktım. Ama ben gittim Draco'yu açtım. Berry'i şimdi açacağım. Olmadı yine. <coughs> Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bu videonun amacı ne? Ee, Knockout beşe beş oynadığıma göre ne olsun, yıldız oyuncu olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve ne yapalım? Bulacağım. Şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Video fikri hiç ölmemeye çalışmak, evet. Yıldız oyuncu olmaya çalışacağım. Herkesi öldüreceğim. Hiç ölmeyeceğim. İnşallah. Deneyeceğiz bunu yani. Herkesi ben öldüreceğim. Yapamıyorum arkadaşlar. Öldük. Geçmiş olsun. Hepimize. O zaman bu video amacı olmasın arkadaşlar. Oynayalım düzgünce. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım, buldum. Robotlara vurmak yasak. Robotları öldürmem yasak. Çünkü video fikri yok. Piper öldür hadi Edgar. En azından bu turda hiç robot yok. Levrent Levre var. Onda benim takımımda. Levrent Levrek. Onun gibi. Neyse. Şimdi herkes bana küfür edecek onda. Brawl Stars'a dalga geçti. Hadi Piper öldür. Ems hadi. Hadi. Piper daha güzel karakter ama Emz'in oynayışına göre Emz de yenebilir. Bilmiyoruz. Piper'ın ultisi var. Emz'in de var.
Emz'in ultisi neydi? Piper'ınki uçuyordu. Hadi ultini kullan. Aa, biz kazandık. Evet, biz kazandık. Evet, ilk önce o buluta girdi. Ultim var. Ultim var. Gelen gelsin. Herkes ölsün. Atamadım ultimi. Geçmiş olsun herkes. Hayır, ne yapıyorsun? Dynamike. Çok az canım kaldı zaten. Vurmayın. Oh, ölmedik. Tom arkadaşım ne yapıyorsun? Adamın ismi Kit ama Emz'le oynuyor. Oh, arkadaşlar. Robot yakından. Şu Piper'ı alacağım arkadaşlar. Bir şey düşünüyordum içimden. Biraz sessiz kaldık sanki. Neyse. Oo, öldüreceğiz. Hayır. Piper, öleceğiz. Öleceksin. Öleceksin Piper. Ems hadi. Ems de ölmedi. Sıkıntı. Hayır, hayır. Hayır. Ultim vardı. Beni Kit öldürmedi bir de. Birincisi o Kit değil, ikincisi o beni öldürmedi. Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik evet. Ultim var. Hadi, hadi bismillahirrahmanirrahim. Doğru oynayalım. Kaybettik, ne işaret veriyorsun? Oy, öldük. Ultisi boşa gitti. Bu turunda ya kazanacağız ya da kazanacağız. Başka şekil yok. Hadi.
Arkadaşlar şey yapabilirsem e, F N A F videosu çeken kanallar varsa oradan bulup F N A F videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bulabilirsem ama bulamazsam çekemeyeceğim. F N A F bilenler varsa yoruma yazsın. F N A F, F N A F, Five Nights at Freddy's. Neyse oyuna geçelim. Devam edelim. Hadi Brock, Ranger Brock. Brock'un yeni kostümü kötü oldu. Brock. Brock neyse. Küfür gibi oluyor biraz ama. Hadi Ems. Hadi Ems. Hadi Ems. Hadi Ems. Yenersin sen. İkinizin de ultisi var. Onunki daha güçlü bir ulti. Senin ultin ne Ems? Sen hiç kullanmıyorsun. Hadi. Hayır. Maç bitti arkadaşlar ve her zamanki gibi kaybettik. Keşke kazansaydık. Arkadaşlar üç kere öldürmüşüm, hiç öldürememişim. Yıldız oyuncunun yanından bile geçemedik. Çok kötü oldu. Dynamike'ın ustalığını almaya çalışıyorum ben arkadaşlar. Alabilirsem. Çok az kaldı. Cici kuş oyuncu yani. Simgeyi alayım, o da yeter zaten. Şu an gümüş iki olacağım. Az kaldı. O zaman çift hesaplaşmaya girelim. Arkadaşlar bizim eve biri geldi. Abi abla falan bir şey diyorlar. Abi abla de abla falan diyorlar. Çocuk geldi kesin. Emz'in az önceki kostümü. Vuramadım. Vuramadım. Şimdi gidiyoruz. Neyse. Hayır. Ne yapacağız? Beni kim izliyor arkadaşlar? Bir de tam video çekerken. Hop yükleri çalalım. Hayır, hayır. Amacımız neydi hiç? Bir. Sonra robota vurmamak. Şu an Mortis'e vurdum, başka birine vurmadım. Mortis zaten insan. Ve çalıya vurmayacağım. Yanlışlıkla robota vurmuş olabilirim. Bir, hayır. Arkadaşlar bir de Berry'e vurabilirim. O tek boynuzlu at olduğu için. At oluyor.
Arkadaşlar ilk videom çok güzeldi, hep kazanıyordum. Bu video çok kötü oldu. İki tane oynadım, ikisinde de kaybettim. Dostluk savaşı oynayacağım yakında. Güzel bir şey seçelim. Olur seçelim. Olur böyle iyi. Tamam hadi. Tamam. Oo, arkadaşlar başladık arkadaşlar. Oo, Doug, Nita, Frank. Sonra iki, ikisi kötü ama Doug yenebilirsek zaten mükemmeliz. Doug. Doug sosisli arkadaşlar. O da robot değil. Surge mesela. Onu öldüremeyiz. Öldü. Evet. Frank de değil. Robot. Frank de canavar. Nita! Nita çok kolaydı. Tur yeni başladı, öldürdük Nita'yı. Frank'in ultisi çok kötü. Öldü. Evet sonunda. Öyle gerekiyormuş arkadaşlar. Ben Dynamite'la vurdum, diğer karakterler de kupa geldi. Oo. İyiyiz, devam. Arkadaşlar benim kupam az, kupa şey yapmam lazım arkadaşlar. Kimilere göre fazla ama abim, benim abim de Brawl Stars oynuyor. Onun kupasına göre benimki az. Çok az. Çeyreğinden çeyreği. otuz bin kupa oldu bugün. Ben altı bin kupayı önce geldim. O iki bin on dokuzda falan başladı. Ben bilmiyorum. Oh, ben iki bin yirmi dörtte başladım. Baz Godzilla. Godzilla değil artık. Baz aklımda Godzilla olarak şey olmuş. Baz da Godzilla çok benziyor zaten. Supercell. Artık değiştirin şunun ismini. Baz'ın. Godzilla Baz yapın. Veya Godzilla yapın. Daha iyi olur. Hayır. Ultiyi bana kullanma. Kime kullanacaktı? Kime kullanacak ki? Sadece ben varım. Hayır. Dur, kaybettim. Nita ve Leon'u yenebilir miyim? Böyle Baz bire.
Gelmesin. Örtü öreyim. Buradan gelme kardeşim. Kardeşim. Birini vuruyorum, diğeri olmuyor. Gelme. Gelme. Squad Busters geliyor aklıma nedense. Gelme, sen bana gelme. Ben onu diyorum. Arkadaşlar kaybediyoruz ya. Yatakta bile zıplıyor ayaklar. Ayaklarım. Kaybettik. Evet. Çok kötü kaybettik hem de. Çok kötü oldu arkadaşlar. Atma lan onu. Açacaksa şu palyaço şeyini at. Gel. Oo. Hayır, hayır. Arkadaşlar kaybettik arkadaşlar. Çok kötü kaybettik. Evet, evet. Şu an kaybettik arkadaşlar. Tur bitti, maç kaybettik. Oo, arkadaşlar. Boynuzum tutulmuş. Çok ağrıyor. Neyse devam. Bugün ne kadar oynayabilirim oynayacağım arkadaşlar. Ee, o, o, izliyormuş beni bu bağırat kimse. Hayır, Edgar varsa ben kaybederim. Kol. Oh, kaybettik. Belki Bibi'yi yenerim, Colt'u yenerim ama Edgar çok kötü. Edgar'ı yenemem. Bak, en kötüsü bu. Bak arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bak değil. Çok kişi izleyecek çünkü. Bak Edgar'ın şu ultisine bıktım. Kazandım ama. Bıktım ya. Gel buraya. Hayır. Yakışıklı oldu. Yakışıklı güvenlik misin sen? Gelme gelme. Vurma lan, vurma vurma. İyileşme lan, iyileşme. Bu da kalma. Ya hayır. Öldü. Hayır. Hayır ya. yüz yirmi canı kaldı arkadaşlar. Delireceğim ya. Bu nasıl bir şey? Kaybettik ya şimdiden biz. Piper'la oynayamam ben. Güzel karakterim var.
Kaybettik. Kesin kesin. Artık zırt, zurnanın zort dediği yerdeyiz arkadaşlar. Bugün beş maç oynadık. dördünü kaybettik. Turu kazanabiliriz de kazanma ihtimalimiz yüzde bir. Kaybettik evet. Oha, neler oluyor? Neler oluyor? Bibi dibine gireceğim ama sonra ulti basacağım. Ulti basamadım. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır ya. Bibi'nin vuruşu o kadar gitmiyor ki. Bana ne ya? Tam gaza gelmiştim arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Sonra kapatacağım videoyu. Arkadaşlar yine Brawl Pass de çok kötü ya. Aa, arkadaşlar ben robotları vurmamaktı değil mi amacım benim? Şimdi gidip, gidip bakacağım savaş günlüğünden. Kaybettik. Evet. Edgar'a bomba atacağız, ondan sonra hepsini yiyeceğiz. Bombacı. Hadi Darly. Hayır ya, ultiyi nereye atıyorum ben? G S hat you. I hat you. Adamın ismi ne bak? G S I hat you. Hayır. Kaybettik. Arkadaşlar geçmiş olsun hepimize. Hayır. Arkadaşlar ya, bıktım şundan. Darly'den, Marley'den. Hepsinden bıktım ya. Sıkılmaya başladım artık Brawl Stars'tan. Yemin kaybettik ya arkadaşlar, evet. Arkadaşlar tur bitti. Maç kaybettik. altı tur oynadım. beşini de kaybettik. Tam bana göre. Evet. Şu bakalım bir Dynamike'ın ustalığına. Az kalmış. Cici kuş oyuncu ünvanını alacağız yakında hadi. O zaman arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay. Kapanmıyor arkadaşlar, evet.